Hayırlı günler. Biz ne yapıyoruz bugün Semoş'la? Hep beraber izleyeceğiz.
Evet. Bekleyin ve görün.
Evet.
Parmakçı Cello ağaca tırmanıyor.
Evet.
<laughs> Ha. Maşallah maşallah. Dikkat et abim, aman ha.
Şimdi yavrum.
He canım benim. Evet, biz ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi yeşil örtüyü. Çünkü tavuklar bu tarafa atlıyor. O yüzden hiçbir şeyde ekip dikemedim biliyorsunuz. Tavukların ayağını kesiyoruz buradan. Bahçeye girmesinler diye. Onların çok yeri var. Burada kocaman çevirdik. Daha da büyüttük yani, bu taraflara doğru geldik hep. Ama yine de bu tarafa geliyorlar nedense.
Gerek yok.
Meraklılar evin önüne. Şimdi işte bunun dizaynını yapıyoruz.
İnsanlar sevdiği kişinin yanına çok gelirmiş.
Evet. Böyle top aldık. İyi oldu ya. Ben hep baştan yapacağımı sonradan yapıyorum. <laughs>
Ama yavrum bu tek kişilik olacak iş değil ki.
Yaşandıkça işte insan düşünüyor.
Tek olacak iş değil bu.
Evet.
Şimdi sen olmasa ben bunu buraya çekemezdim.
Aynen. Evet. Sen olmasan ben de çekemezdim. Muhakkak iki kişinin olması lazım. Çünkü tel veriyorum. Ondan sonra tellerden kurtarıyorum. Takılıyor inanılmaz derecede. Şöyle.
Fazla da sıkmayayım ki ağacı boğmayayım.
Tabii tabii. Onu yine kontrol ederiz. Hı. Gayet gevşek ve narin takıyoruz. Daha çok budaklara tutturuyoruz.
Evet.
Kurumuş murumuş budaklara işte. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni
Şimdi
dilden dillere. Bir de aklıma gelse neler söyleyeceğim. Heh. Oh. Mis. Gaza gel gaza. Kütük koydum içine ki civciv falan girip boğulmasın diye. Çünkü kaç tane boğuldu öyle. Huzur bunlar ya. Terapi gibiler aynı. Vallahi doktor doktor bunlar. Onları izlemek çok keyifli. Efendim anneciğim.
Evet. Abim zirvelerde. Böyle ışık da yaptı buraya. Projektör. Güzel aydınlatıyor gece. Kızlar güneşleniyor. Aman çilli. Çilli de yavrum çilli. Böyle devam ediyoruz.
Sonuna kadar.
Sonuna kadar gideceğiz inşallah. Ama acıktık, şimdi içeri yemek yemeye gidiyoruz.
Şevalim burada.
Ana maşallah güneş doğmuş içeri güneş. Uş.
Ben seni yerim yer.
Uş ballar ballar.
Ben seni yerim yer.
Bal oğlum
Ben bunu da yerim.
Al Yavuz hadi.
benim.
Al anne. Al anne.
Uş bal oğlum benim.
Gel. Dikkat et, tamam mı?
Tatlım.
İyi yavrum iç iç.
Aşkım. Oy yerim ben seni yer.
<laughs>
Oy güzel kızım bize sofra hazırlamış yavrum benim.
Evet.
Balım benim balım balım. Bal dudaklı. Ben almaya geldim. Bunun da cin biber olduğunu Mehmet'ten öğrendim ha.
He.
Ha, cin biber diyor. <laughs> Evet.
Sen ne biber biliyordun, acı biber.
Acı biber. Mideye güzel gider.
Yarın abi tabağı da yanaştıracağım mı?
Ah.
Küçük biberleri cin deniyor.
Ah. Şimdi taze soğanla ne güzel gider. Şey.
Aşkım.
Ha. Tamam yeter yeter.
Yavuzum ortada hiçbir şey yok, sen böyle davranıyorsun anneciğim ya.
Üç kişi. Özlem Yavuz senden mi yer yavrum? O gerçeği yeni yedi.
Yer yer. Yedi evet.
Tamam.
Yemek isterse yine yesin.
Bu da Yavuz'un hakkı.
Tamam.
Neyse bunu da ben kendime çekeyim.
Hı hı. Dayı sen kendini az koymuşsun ya.
Ben az yiyorum yavrum.
Ama
Az yiyorum ben, az yiyorum.
Heh.
anne öyle doğru mu yoksa?
Ben az az yiyorum canım ama.
He az yiyor. Vallahi az yiyor.
Yok.
Bunu bile ben çok yiyorum şu anda.
Az yiyor, sık yiyor.
Evet. Gel. Öyle olması gerekiyor ama.
Formunu koruyor.
<laughs> Öyle olması gerekiyor ama.
Evet vallahi maşallah. Ama ekmeği götürüyor. <laughs>
Ekmeği severim. Çok severim ekmeği.
Hmm, evet.
Makarna ekmek yerim ben. Pilavına ekmek yerim.
Ben de makarnayla ekmek yiyorum, pilavla yiyorum.
Muslera.
Dur kaşıkları ben alayım.
Kaşık mı getirmemişsin?
Getir.
Kürek varsa kürek getir.
Şunu da götürün. Alıp. Ha, şey tavuk koymaya.
3, 4 tane.
Tamam.
Ver kıstır.
Aşkım benim. Kardeşinle mi oynuyorsun? Hı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Tavuk için değil mi anne bu?
Evet.
Evet evet yavrum. Evet güzel kızım.
Hı.
Eyvallah yeğenim.
Ha, pilavımızı da getirelim.
Yavuz'um. Yavuz'um. Yemek ister misin oğlum? Tamam. Oo, o akşama gelecek. Akşama ne yiyecek?
Aha.
Bak ben seni kırmıyorum.
Hı.
Gel benim sırtıma bin yeğenim.
Şeyi de getireyim.
Şimdi
Hı.
bunda şey yok ama dur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biraz sonra vereyim mi ben sana? Gel bir şey söyleyeceğim.
Oh, sobamız da yanıyor şöminemiz.
Gel bir şey söyleyeceğim sana.
Hı. Tuz da atalım taze soğana.
Sen çok mu tatlısın?
İş yerinde bahçe yaptım abi.
Hı.
Ne bunlara ne olmuş anne?
Yeşil soğanlarım vardı, tamam mı?
Hı.
Yemehaneye bir götürüyordum.
Kestin mi?
Hı.
Milletin her masasına herkese ikişer tane, üçer tane bırakıyordum böyle.
Nasıl kestin?
Ha, ne güzel. Yavuz'um seviyor mu taze soğan annesi?
Yemek istersen yesin. Yemek ister misin?
Hı. Bak böyle.
Mutfaktaki bayanlar böyle istiyordu.
Yavuz bu cin biberden de yiyor.
Aynen. Bak. Hmm.
Ya <laughs> biri senin biri benim.
Hele Ramazan'da güzel gidiyordu ha.
Aynen.
Bak be.
Oh, kokusu bile ne kadar güzel.
Bine.
Ye bebeğim.
Hı. Ye annem.
Tamam, hoş geldin.
O soğan. Yeşil soğan. Tuz, evet tuz. Keçi gibi tuzu alıyor.
Keke ya.
Hmm. Sen teke misin? Hı? Çorba içmek ister misin? Bir kaşık. Tamam.
Kaplumbağalar.
Ne yapıyor?
Patır patır ediyorlar.
Böyle mi yapıyorlar?
Aynen ya, birbirlerine nasıl yapıyorlar değil mi?
Nerede?
Evet, kaplumbağalar böyle yapıyor anneciğim birbirine. Böyle böyle yapıyor. Yani böyle böyle yapıyorlar anneciğim. Değil mi? Böyle birbirlerini seviyorlar.
Anne. Anne. Ben sevdim.
Hı. Evet, ben de sevdim.
Nerede o?
Aa.
<laughs> Yerim seni be. Ay ay.
Anneanne.
<laughs> Ateş gelirse görürsün valla.
Al al. Anne al al. Anne al al.
Bu da alışmış. <laughs> Vallahi. <laughs>
Ba.
Ay.
Ba. Ba. Ba ba ba.
Çorba.
Evet.
Anneanne.
Yerim seni ben, yerim yerim.
Kalk kalk kalk.
Kurban olurum yavrum.
Desteklerim. Aferin bak anneannesi o da üstüne alıyor. Seni yerim yerim.
Arpacıktan da. Yok yok. Arpacık soğan.
Ha, arpacık soğan.
Ver bana.
Minik soğan.
Ben arpacık soğanı nereden bileyim yeğenim ya.
Senin bilmediğin bir şey mi var ya?
Bunu sök. Bunu sök.
Hmm.
Sök.
Ben mi seviyorum?
Ne ne da bu?
Ay ağzım yandı, Allah Allah Allah, ağzım yandı ağzıma.
La.
Anneciğim öyle yapma ama. Şunun diline baksana anne.
Gel. Gel.
Anne şunun diline baksana.
Evet.
Hiç güzel görünmüyor annem öyle.
Kalk hadi kalk.
Yere yatma aşkım.
Bana tanı. Tanı.
Hı.
Nano. Bana tanı tanı.
Tamam sen tabletini oynar mısın?
Tamam tanı.
Tuttum anneciğim.
Bana tanı.
Gel bakayım gel. Öpeyim de gitsin gel.
Sen anneannene git hadi yürü.
Gel. Gel.
Bana gel. Yavuz. Bana gel yavrum.
Mis surat asacaksın anneciğim.
Anne.
Efendim.
Anne.
Hı.
Ben bana ben bana
<laughs> Hı hı.
Baba.
Sen ördekleri görecek misin? Bak bak yapacak mı? Ne yapacaksın?
Hava güzel aşkım.
Bak bak Yavuz.
Anne.
Yavuz o zaman ben gidiyorum.
Anne.
Ördeklere bakacağım.
Yemeğini ye de öyle. Annesi.
Yemeğinizi yemeyince size göstermem.
Ben gittim.
Önce yemeğinizi yiyeceksin, tamam mı?
Ben yokum.
Annem burnunu bul hadi.
Burnum nerede benim? <laughs> Burnum orada mı?
<laughs> Burnu burnu.
Bu bak.
<laughs>
Biliyorum.
Yavuz.
Bu.
<laughs>
Baby.
Burada bak.
Yavuz kulakların nerede?
Mama.
Kulakların nerede?
Bu.
<laughs>
Bu.
Ha.
Evet.
Anne.
Bir dakika, benim gözlerimin içine bakarak benimle konuşabilir misin?
Neden?
Bak bir.
Hadi aşkım.
Anne.
Niye yemeğini çocuk gibi ha?
Gel.
Anne, bana. Sen.
Benimle ilgilenecek o. Benimle ilgilenmeden olmuyor. <laughs> Ah. Annem.
Yavuz, annen çorbasını içsin yavrum.
Ama bugün şey biraz hareketliyiz.
Onları çıkartalım dışarı.
İyi. Hı hı.
Hayvanları görsünler biraz.
Hareketli olması iyi ya, oturuyor akşama kadar.
Aynen.
O kötü, oturması kötü, hareket etmesi şey değil, kötü değil. Allah! Çünkü bizim doktor öyle demiş, hareket etmezse kork.
Öbür türlü tembellik oluyor işte.
Hı. Allah.
Hareketli çocuk daima iyidir.
Hı hı.
Ay.
<laughs> Aç gelecek. Öyle diyorlar ya.
Hmm.
Ay.
Düşersin.
Ta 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 ta
Ya anne bu şekilde masaj yapmış da oluyor biliyor musun boynuma? İyi geliyor. Şöyle baskı uyguluyor ya, ben
ta ta ta
Hmm.
hoşuma gidiyor.
ta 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 ta
Ama annem ben çorbamı nasıl içeceğim bebeğim? Hareket etme birazcık. Çorbamı içeyim ondan sonra yine. Hı. Hadi hadi yemeğimizi yiyelim, dışarı gideceğiz aşkım.
ta ta.
Oh. <laughs> Heh, böyle yap.
Dun
Heh. Böyle yapalım. <laughs> Saçımı mı yiyoruz? Şişirmesin o. O.
Ekmek var gibi ha.
Hı hı.
Aa, ekmek var mı de?
Var var.
Ben ekmek yok az yiyorum ya.
Elimizde kalmadı.
Hmm.
Ekmekçi abi ekmekçi.
Anam. Anneannesi gibi içini yiyor ekmeğin.
Ne yapıyorsun anneciğim? Aşkım öyle yapılmaz ama ekmeğe bebeğim. Hayır anneciğim.
O daha çocuk. Bilmiyor.
İşte öğretiyoruz işte dayı.
Bilmemek değil, öğrenmemek ayıp.
Sen de.
Değil mi annem?
Bilmek güzel. Öğretmek de güzel.
Pilav da çok güzel olmuş ha.
Oo, abo, bir ucunu da ben tutayım.
<laughs> Yerim ben şimdi yerim. <laughs> Mehmet Ali Erbil mi geldi aklına?
Şimdi fıskırtıyormuşum.
Aa.
He, Mehmet Ali Erbil. Çok samimiyiz biz Mehmet Ali Erbil'le. Aşırı.
Küçükken dayısıyla beraber bunu işletmişiz biz. Ben unutmuştum da Özlem hatırlattı.
He. O zaman Çarkıfelek'i izliyorduk.
Hatırladım da. Evet. <laughs>
Parmaklar sana yaptılar bana. Ne?
Dayısı odaya gitti. Tabii biz haberleştik bundan. Özlem'e verdik telefonu.
Anneciğim gel buraya, gel buraya gel. Sakin ol. Bana gel.
Dedik ki Mehmet Ali Erbil arıyor dedik. Bu da konuşuyor, Mehmet Ali Erbil <laughs> aradı diye.
O zaman ben daha birinci sınıfa gidiyordum.
Küçüktü ya.
Yani küçük de.
Birinci sınıfa gidiyordum.
Ah canım benim.
E şimdi olsa yemezsin canım zaten.
İmkanı yok. <laughs> Aşkım ne oldu ama ne gösterdin?
Bak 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 bak. Bak.
Ağzındakini gösterdin.
Sevoş'a bak, Sevoş'a geliyor vallahi. Bak tablete bakıyor. <laughs>
Kendine mi bakıyorsun kız? Kendine mi bakıyorsun kız? Kendini görüyor da.
Hmm.
Bak.
Akşam ben kamerayı aldım. Açtım.
Hmm.
Böyle ona tutmuyor.
Kendini izliyor değil mi? Bitir tabağını da yemeğini koyayım.
Aşkım benim. Bitti. Sıyırıyorum tabağa. Tabağa da yememi istiyorsa
Yok.
Anne.
Bunu mu yedim?
Hı.
karışık. İkisi bir.
Anne. Anne bak.
Efendim aşkım.
Hem atadım.
Hı. Oradan oraya mı geçti?
Atladım.
Aferin sana.
Atladım.
Evet, zarar vermeden geçmiş.
Hı hı. Seni yerim ben.
Bak.
Hı.
Bak.
Yeter mi yavrum?
Pilav da mı istiyorsun aşkım?
Pilav. Evet anne. Teşekkür
Anne
Ben de mi?
ettim dayı.
bak. Anne.
Ne?
Anne bak.
Anasını seni.
Anne bak.
Al yere.
Seni.
Anne.
Al yerine.
Teşekkür ederim dayı.
Abim pilav.
Anne.
Az bir şey olsun yavrum.
Anne.
Oy. Anne az daha yok muydu?
Ha, tamam. Tamam.
<laughs> Az daha yok muydu? Sen bana ver dayım yemesin.
Olsun, sen iki canlısın ya.
Tamam. Tamam yavrum.
Aynen ben yine hala iki canlıyım var. <laughs>
Aynen.
Anne.
Tek başıma yemiyorum bunları.
Anne. Anne.
Ne yavrum?
Bak.
Heh. Oy yerim ben seni, kurban olurum.
Aferin sana.
Aferin.
Dikkat şeyi falan çok iyi.
Evet. Çok zeki maşallah.
He.
Mesela bana görümcem şey getirmişti. Ela doğduğunda böyle fanus bir şey getirmişti. İçinde balon varmış.
Hmm.
Çocuk gidiyor geliyor onu gösteriyor falan. Ama ben bayağı bir 2 hafta 3 hafta sonra belki ben gördüm içinde balon varmış.
Hmm.
Balonu gösteriyor bana.
Onu fark etmiş.
He.
Bir şey almıyor. Çay koyayım mı gülüm?
İyi gider.
Ben asla ben orada balon var mı diye bakmadım.
Güzel olur.
Evet.
Ya.
Dikkat etmemişsin.
He.
İşte çocuklar çok dikkatli. Aynen.
Biz yemeğimizi yemeye devam ediyoruz. Yeğenimle beraber. Çoktan beri görmemiştim canım yeğenimi. Ay canım benim. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz.
Evet. Like'çı Cello
Parmakçı Cello'ya.
Vakti belli.
parmaklarınızı bekliyor. <laughs> Allah'a emanet olun.
Evet.
Biz tempoya devam edeceğiz yemekten sonra bahçe işlerine.
Evet. Koşturma çok burada.
Evet çok. Hoşça kalın, mutlu kalın.